Beni rahatla dinleyin. Sınır ötesi bir operasyonumuz olacak. Buluşma bu sabaha karşı tenha bir mekanda gerçekleşecek. Elindeki saf alüminyumları almamız Çolak'ı durdurmamıza yetmedi. Bu da onun bu füzeleri ne kadar çok istediğini gösteriyor. Hadi aslanlarım, göreyim sizi. Bu sefer bitirin bu işi.
Yaklaşan bir kamyon var.
Durdurun.
Ne taşıyorsun?
Hayvan yemi.
Arabadaki kim?
Yabancı değil. Bizim köydendir kendisi.
Yürü bakayım.
Ne kadar uzaklıktayız? On dakika komutanım. Hafız timini al, devam et. Tamam komutanım. Tim. Hadi.
Kılıç bir, kılıç dört.
Kılıç bir dinlemede.
Hedef halloldu. Bayrak dikmemi ister misiniz?
Bekleyin birazdan.
Otelde misin hala?
Evet, e, her şey yolunda, bir problem yok.
Alüminyumu da alıp geleceğim otele. Uçağı ayarladın değil mi?
Evet, her şey hazır.
Konuşuruz.
Tamam.
Aferin. Gayet güzeldi.
Hazım hala komadaymış.
Ne yapalım?
Kaçırın onu hastaneden. Kaçıramazsanız öldürün gitsin.
Tamam.
Geldiler. Kılıç bir, kılıç yedi. Ne bekliyoruz?
Sabredin, önce malları görelim. Kılıç dört görüş var mı?
Kılıç bir, kılıç dört. Olumsuz.
Her şey hazır. Seninkiler kamyonette. Şimdi sıra sende. Bu da ne?
Toprak. Bizim buralarda en değerli şey toprak. Ortalık karışıyor.
Ha? Ne oluyor?
Kılıç beş, kılıç dokuz, timsahın önünü kesin, kaçıyor, çabuk.
Kılıç bir. Hiçbir şey göremiyorum.
Çolak! Çolak nerede? Çolak!
Komutanım kaçmış!
Biz alacağımızı aldık komutanım. Yuvaya haber ver. Simsar bizde. Füzeler de bizde. Çolak kaçtı.
Çok para kazanıyorsun değil mi?
Oldukça iyi.
Akıttığınız kanda boğulacaksınız. Bunu da biliyorsun değil mi?
Eğer boğulacaksam paranın içinde boğulmayı tercih ederim.
Bizimkiler mi bunlar? Bilmiyorum ki komutanım. Çok uzakta göremiyorum.
Bir şey görebiliyor musun komutanım?
Yok, hiçbir şey görünmüyor.
Yavuz, ne oldu?
Bir helikopter vuruldu.
Ne?
Komutanım, Yavuz Üsteğmen arıyor.
Efendim Yavuz.
Üsteğmen Yavuz.
Dinliyorum.
Komutanım, bir helikopterin vurulduğunu gördük.
Evet. Erdem de içindeydi.
Komutanım, ne olmuş?
Erdem Yarbay da içindeymiş.
Ne?
Siz neredesiniz?
<clears throat> Biz birkaç kilometre uzağındayız. Arama kurtarma ekipleri çıktı mı?
Maalesef. Hava muhalefetinden dolayı helikopteri kaldıramadık. Bölgede yoğun sis rapor edildi. Ama karayoluyla hemen bir birlik gönderiyoruz.
Tamam, biz çok yakınız, çıkıyoruz hemen.
Tamam. Radar komutanlarından tam koordinatlar gelir gelmez size haber vereceğiz. Dikkatli olun.
Emredersiniz komutanım. Hafız iş başa düştü. Helikopter kalkamıyor, biz çıkıyoruz hemen yola.
Tamam komutanım.
Siz sakın evden çıkmayın. Ya bizi bekleyin ya da benim göndereceğim birilerini bekleyin, tamam mı?
Tamam, tamam bekleriz.
Dikkatli olun, tamam mı? Çıkmayın.
Komutanım, buraya kadar. Bundan sonrasını yürüyeceğiz. Yol bitti.
Doğru yerde miyiz?
Güneye doğru gitmemiz lazım komutanım.
Hadi bakalım. Karından haber var mı?
Arayamadım komutanım. Telefon doğru düzgün çekmiyor ki. İyidir inşallah.
Babam oldun yani şimdi.
İnşallah komutanım, İnşallah.
İsim düşündünüz mü?
Henüz bir şey belirlemedik. Fatmam koyar güzel bir şey. İnşallah şerefsizler bizimkilerin başına üşüşmemiştir.
İnşallah.
Komutanım. Biraz daha dayanın. Gelmek üzeredirler.
Komutanım.
Hı.
Sizce bulabilecekler mi bizi?
Kimden bahsediyorsun?
Bizimkilerden tabii ki.
Helikopter havalanamadıysa gelmeleri vakit alır.
Komutanım.
Geldiler. Helikopteri havaya uçurmaya hazır ol.
Gelin lan şerefsiz köpekler.
Nereden geldi bu silah sesleri? Komutanım. Helikopter doğuda bin dört yüz metre ileride.
Hafız. Kan taze.
Helikopterden yaralı kurtulmuş olabilirler mi?
Olabilirler de nereye gittiler?
Komutanım, bu yakınlarda terk edilmiş bir yer var. Bir gidip oraya bakalım.
Hadi.
Komutanım, hareketlilik var.
Çek lan ellerini.
Sen nereden çıktın? Yolunu kaybettin yoksa?
Biz yolumuzu kaybetmeyiz. Anca yol gösteririz.
Senin o dilini keserim komutan.
Kessene lan. Şerefsiz köpek.
Seni burada öldürürüm ha.
Beni ölümle mi korkutuyorsun? Bak. Bunlar espri de yapabiliyormuş.
Komutanıma vurdular komutanım.
Dur sakin. İçeride başkaları da vardır.
Çolak'ı arayın.
O şerefsizler bizimkilere dokundu.
Komutanımızı tehlikeye atmayalım. Hafız dur.
Ne yapacağız peki?
Komutan bir selfie çekelim. Buraya bak. Bak böyle. Haydi. Yürü.
Teslim olun! Etrafınız sarıldı! Bizden size zarar gelmeyecek!
Nereden geliyor lan bu sesler? Yürüyün, yürüyün. Acele edin. Yürü.
Komutanım iyi misiniz?
Ellerini çöz. Prensip olarak şerefsizlerle fotoğraf çektirmiyoruz. Aslanlarım benim. Burada olduğumuzu biliyorlar. Hadi buradan çıkmamız lazım.
Komutanım bizi almaya gelemiyorlar.
Köye dönelim komutanım. Sabah olmak üzere. Oradan alırlar.
Tamam. Hemen kurmay başkanımı arayalım. Komutanım biz iyiyiz. Simsar da hala bizimle. Ufak bir vartı atlattık. Ama geliyoruz. Teröristler her an gelebilir. Köye geçiyoruz komutanım.
Tamam. Sizi oradan aldıracağım.
Tamam komutanım. Hadi. Devam.
Komutanım, Erdem Yarbayım iyiymiş. Harekat merkezinden haber geldi. Bizi almaya geliyorlarmış. Tamamdır.